Birçok insanın yapamayacağı bir iş yapıyorum. Her ne kadar ekmeğimi bu işten kazansam da sadece ekmek parası için yapılacak bir iş değil bu. Doğrusu mesleğimin kutsal bir iş olduğuna inanıyorum. Yaptığım iş sadece maaş için yapılır mı, yapılmaz mı? Anlatacaklarımdan sonra kararı size bırakıyorum. Adım Hasan, 35 yaşındayım. 16 yıldır bu iş ile uğraşıyorum. Evli ve bir çocuk babasıyım. Bu işe nasıl başladın diye birçok kez soruldu bana. Çok basit bir cevabım vardı. Baba mesleği. Genelde birçok şeyi babamın sayesinde öğrendim. Ama bu işte beni uzun bir süre yanına yanaştırmadı. Evde bazen konuşurduk. Baba, hakikaten sen ölüleri mi yıkıyorsun derdim. O da suratında bir tebessüm ile bazen benimle dalga geçerdi. Bazen de bana gerçekleri anlatırdı. Gitgide yaptığı iş daha da ilgimi çekmeye başlamıştı. Ne zaman geleceğim, ben de görmek istiyorum dedim. Ve sonunda o gün gelip çatmıştı. 40'lı yaşlarda bir ölü vardı. Babam beni çağırdı ve sadece izle dedi. Elindeki tas ile her yerine su döküp yıkamaya başladı. Ben de ürkmüş bir şekilde izliyordum. İçimden acaba canlanır mı diye geçirdim ve korkmaya başladım. Ama tabii ki olmamıştı öyle bir şey. Birkaç defa daha yanında ölü yıkarken onu izledim. Ve bir gün gel artık sen geç dedi meftanın başına. Ellerim titremeye başladı. Korkuyordum. Sürekli sorular soruyordum. Şimdi ne yapacağım deyip duruyordum. Ancak şükür ki yapabilmiştim. Artık az çok bir şeyler öğrenmiştim bu iş hakkında. Askerden geldikten sonra çömez olarak bir gasilhanede başka bir adamın yanında işe başladım. Başlarda her şey çok iyi gidiyordu. Artık her şeye hakim olmaya başlamıştım ama zamanla psikolojim bozulmaya başlamıştı. Yanında çömezlik yaptığım adam emekli olmuştu ve tek başıma kalmıştım bir süre gasilhanede. Daha sonra yeni elemanlar geldi yanıma. O sıra korkum azalmaya başlamıştı. Yanımda biri varken bu işi yapmak korkumu azaltıyordu. Yine de ölü yıkamak herkesin yapabileceği bir iş değilmiş. Onu anladım. Aslında çok kutsal bir iş. Ağzında besmele ve dualarla her yerine su değdirip onları temiz bir şekilde mezara, son yolculuğuna uğurluyorsun.
Sizlere birazdan yaşadığım ürkünç ve esrarengiz olayı anlatacağım ama ondan önce meslek hayatıma gelmiş, ilginç, beni farklı duygulara sokan vakaları, daha doğrusu meftaları anlatayım. Sizler de düşünün bakalım, herkesin yapabileceği bir iş miymiş bu? 40'lı yaşlarda bir mefta gelmişti. Her tarafı morarmıştı. Adamı döve döve öldürmüşler. Bu nasıl bir canilik dedim. İnsan insana bunu nasıl yapabilir? Başka bir gün de trafik kazası vakası gelmişti. Birinin kolu bacağı kopmuş, diğerinin kafası ezilmiş. Gözleri, burnu, kulakları, hiçbir şey belli olmuyordu. Tabi bunlar bize bu şekilde gelmiyordu. Hastanede bazı işlemler yapılıp o şekilde geliyordu. Alüminyum folyo gibi bir şeylere sarıp öyle getiriyorlardı. Hele en kötüsü günlerce yemek yiyemediğim ve uyuyamadığım bir vaka. Adama tren çarpmış ve bildiğiniz kıymaya dönmüştü. Cesedi görünce bu nedir böyle, ben buna dokunamam deyip gördüğüm anda lavaboya gidip istifra etmiştim. Gerçi o cesedin nasıl yıkanacağını hiç merak etmedim ve yıkayana da sormadım. Doğrusu yıkandı mı, yıkanmadı mı ondan da emin değildim. Bu olayın ardından izin kullanmak zorunda kalmıştım. Her ne kadar alışıyor olsam da bu tip vakalardan sonra uykularım kaçıyor ve korkuyordum. Sağ olsun devletimiz bize her türlü imkanı sağlıyordu. Bir iki hafta psikolojik destek almıştım. Bu da beni biraz kendime getirmişti. İşe dönüşümde bu sefer 4 yaşında bir çocuk anne babasının sorumsuzluğundan evde tek başına kalmış ve elektrik akımına kapılıp ölmüş. O çocuğun başını, saçlarını okşaya okşaya yıkamıştım ve o benim yıkadığım ilk ve tek çocuktu. Bir daha çocuk cesedine dokunamadım. Aslında hiç duygusallığa yer yoktu bizim işimizde ama ben de insandım. Duygularıma hakim olamıyordum bazı zamanlar. Onun üstüne yanmış bir ceset geldi. Alevlerin içinde kalmış bir adam. Ben yıkadım. Yine korka korka yıkadım. Daha sonra faili meçhul bir ceset. Olay üzerinden bir ay geçmiş. Sonra ailesi cesedi sahiplenip bize gasilhaneye getirdi. Bu sefer karşımda çürümüş bir ceset vardı. O gün Allah'ım bana yardım et, yapamıyorum artık dedim. O kadar kötü kokuyordu ki yine dayanamayıp lavaboda istifra ettim. Mesai arkadaşım Mehmet beni bekliyordu. O da dokunamıyordu. Ağzımıza maske taktık ama yine de o kokuyu alıyorduk. Suyla bir güzel yıkayıp kefenledik ve ailesine teslim ettik. Elimize yüzümüze sürekli kolonya sürüp durduk. Tekrar psikolojim bozulmuştu bunların üstüne.
Uykudan sıçrayarak uyanmalar, korkunç rüyalar. Sürekli o cesetler gözümün önüne gelip duruyordu. Yine psikolojik destek almaya başlamıştım. Zaman iyice ilerlemişti ve korka korka her şeye alışmıştım. Bir aşiret kavgasından 4 tane ceset gelmişti. Hepsini yıkayıp kefenledik ve teslim ettik. 3 hafta sonra bu sefer diğer aileden 2 ceset gelmişti. Onları da yıkadık, kefenledik ve teslim ettik. Neyi paylaşamadınız şu dünyada? Zaman ilerledikçe sürekli birbirlerini öldürüp duracaklardı. Yazık olacaktı gencecik insanlara. Velhasıl hayatımın en anlamlı günü gelip çatmıştı. Kendi babamı yıkayacaktım. Gözyaşları içinde onu yıkadım. Kefenledim ve mezara gidip gömdük. Tekrar işimin başına geçtim. Üzgün ve kederli bir şekilde çalışmaya devam ettim. Zamanla onun da acısı hafifleyecekti. İşimiz kısaca buydu. Aslında herkesin ölüsüne sahip çıkıyorduk. Evet, karşılığında maaş veriyordu devlet bize ama kutsal bir meslek olarak görüyordum yaptığım işi. Tıpkı doktorlar gibi onlar insanlara şifa dağıtıyor. Herkesin hayır duasını alıyor. Biz de onları öbür dünyaya hazırlıyorduk. Başımdan geçen tuhaf bir olay oldu mu? Sadece bir keresinde abdestimi tazeleyip geri cesedin başına gelmiştim ve karnının daha şişkin olduğunu gördüm. Açıkçası yine çok korkmuştum ve o cesede dokunamamıştım. Bir keresinde de bir cami imamı sabah ezanı okurken ölmüştü. Yüzünde bir tebessüm ile karşılamıştı beni. Ben de onu yüzümde bir tebessüm ile yıkamıştım. Allah herkese böyle bir ölüm nasip etsin deyip kefenledikten sonra bile dualar etmiştim. Bir gün bir ceset daha geldi. Define işleri ile ilgilenen bir adam. Cinler çarpmıştı adamı söylenene göre. Bütün kemikleri kırılmıştı. Cinlere inanırdım. Onlarla ilgili birkaç araştırma yapmıştım. Ama cinler kolay kolay insanları çarpmazdı diye tahminde bulundum. Vücutlarından 250 bin voltluk bir enerji çıkacağından kendilerini öldürürler diye okumuştum bir yerde. İnsanların bazen psikolojisi bozuluyor, intihar ediyor, cinnet geçirip annesini babasını, karısını çoluğunu çocuğunu öldürüp en sonunda kendini öldürüyordu. Acaba cinler de böyle bir psikoloji var mıdır diye aklımdan geçirdim. Belki de ben yanlış biliyorumdur. Tuhaf bir olay olduğu için burada anlatmak istedim. Asıl anlatacağım mevzuya girmek istiyorum artık. Velhasıl ve o cenaze gelmişti. Dışarıda 9-10'a yakın siyah takım elbiseli ve güneş gözlüklü adam vardı. Çok tuhaf adamlardı bunlar. Bir tanesinin kafası yamuktu. Birinin suratında kocaman bir ben vardı. Diğerinin ayağı kısaydı. Bunlar da kim dedim kendi kendime. Büyük ihtimal cenazenin yakınlarıydı.
Aralarında eli ayağı düzgün olan bir kişi vardı. O bana doğru geldi. Cenazeyi sen mi yıkayacaksın dedi. Evet dedim. Elindeki büyükçe poşeti bana verdi. Al dedi. Buna saracaksın cesedi. Cenaze arabası nerede dedim. Cenaze arabası yok. Biz götüreceğiz cesedi dedi. Olur mu öyle şey dedim. Olur olur. Al şu poşeti dedi. Ne var bunun içinde diye sordum. Kefen dedi o adam. Poşeti açıp baktım. Siyah bir kefen vardı. Bu ne böyle? Ben kullanmam bunu. Hemen git dedim. Cebime biraz para sıkıştırdı ve ceketin düğmesini açıp belindeki silahı görmemi istedi. Uzatma. Hadi bekliyoruz. Kimseye bir şey söyleme. Sakın dedi. Ve yerine geçip beklemeye başladı. İçeri geçip Mefta'nın yüzüne baktım. Allah bilir kimsin ya da başına neler geldi, ne belalar açtın dedim. Bacaklarında ve göğsünde kurumuş ufak tefek yaralar vardı. Yıkamaya başladım ama o yaralardan kanlar geliyordu. Aman Allah'ım, ne oluyor dedim. Acaba adam hala yaşıyor muydu? Hemen yıkamayı bırakıp kalbini dinlemeye başladım. Hiçbir hareket yoktu. Sonra nefesini kontrol ettim. Oradan da bir sonuç alamadım. İçeride bir aynamız vardı. Onu ağzına tuttum. Nefes almıyordu. Yerlere baktım. Her yer kan kırmızısıydı. Adama tekrar baktım. Evet, ölüydü. Ölü vücutta kan dururdu. Çok büyük kesikler varsa eğer çok az bir şey kan gelebilirdi. Hortumu takıp yerleri temizledim. Yaralara baktım. Kupkuruydu. Ulan Hasan, hayal mi gördün acaba dedim içimden. Tekrar yıkamaya başladım. Adamın surat ifadesinin değiştiğini fark ettim. Sonra yine o kuru ufak yaralardan kanlar gelmeye başladı. Bu sefer daha fazla geliyordu. Hemen yıkamayı kestim. Olduğum yere çöktüm. Allah'ım sen aklımı koru dedim. Her yer kan olmuştu yine. Tekrar hortumu taktım ve içeriği temizledim. Hemen dışarı çıkıp bir sigara yaktım. Belinde silah olan adam yanıma geldi. Ne oldu, bitti mi dedi. Hayır, daha başlayamadık bile. İçeride başka bir cenaze var. Onunla uğraşıyoruz dedim. Gerçekten de başka bir cenaze daha vardı. Mehmet yıkıyordu o meftayı. Hemen yanına gittim. Mehmet'e bu adamlar beni biraz gerdi. Hadi gel beraber yıkayalım dedim bu cesedi. Biraz ısrarcı olunca o da kabul etti. Beraber içeri girdik. Adama baktım. İlk geldiğindeki yüz ifadesine geri dönmüştü. Ben sadece izliyordum. Mehmet yıkıyordu cesedi. Hiçbir sorun çıkmadan cesedi yıkadı. Kan da akmamıştı. O esnada ayak parmaklarımdan enseme kadar müthiş bir titreme hissettim. Birileri arkamda dolaşıyordu. Bunu hissedebiliyordum. Mehmet'e dikkatlice baktım.
İşine devam ediyordu. Pek bir şey anlamamıştı ya da algılayamadı. Sonra biri kulağıma bir şeyler fısıldadı. Önce bir şey anlamadım. Sonra söylenenleri anlamaya başladım. Biraz Arapça biliyordum. Arapça konuşuyordu arkamdaki varlık. Çabuk yıka, dışarıda seni bekliyoruz dedi. Mehmet'e yine dikkatlice baktım. Cenazeyi yıkamaya devam ediyordu. Belli ki hiçbir şey duymamıştı. Çok korkmaya başladım. Sonra Mehmet tamam, bitti, ben gidiyorum dedi. Biraz dalgın gördüm seni. İyi misin diye sordu. İyiyim dedim. Mehmet'e teşekkür edip gerisini kendimin halledebileceğini söyledim. Hemen arkamı kontrol etmeye başladım. Neydi ki bu? Gayipten seslerimi duymaya başladım. Ya da bu cesette bir tuhaflık vardı. Bir an önce bundan kurtulmalıyım dedim. Poşeti açıp siyah kefeni çıkardım. İçinde bir tane kağıt parçası olduğunu gördüm. Onu alıp içine baktım. Arapçaya benziyordu. Ama başka bir dildi. İbranice olabilirdi. Kağıdı alıp cebime koydum. Sürekli dualar ediyordum ve cesedi kefenleyip adamları çağırdım. Alın gidin dedim. Cesedi alıp gittiler. Eve geçtim ve düşüncelere daldım. Mesleğimin ilk yıllarındaki gibi korkmuyordum artık ama ilk defa bu kadar değişik bir olayla karşılaşmıştım. Cesedin yüz ifadesi değişmişti ve vücudundan kan gelmişti. Ayrıca biri benimle Arapça konuşmuştu. Takip eden günlerde gasilhaneyi dinlemeye başladım. Ses geliyor mu diye kontrol ediyordum. Tabii ki de gelmez dedim içimden. Mehmet'in de ağzını yoklamıştım. O günle ilgili biraz soru sordum. Hayır, tuhaf ne olabilir ki dedi. Ulan dedim, tekrar psikiyatri desteği almam lazım. Yine psikolojim bozuluyor herhalde. Doktora gittim. Zor bir mesleğiniz var. Ne kadar alışmış olsanız bile böyle durumlarla karşılaşabiliyorsunuz dedi ve birkaç tane ilaç verip evime yolladı beni. Evde eşim ve kızımla beraber yemeği yedikten sonra uyumaya gittim. O adamın kim olduğunu düşünüyordum. Büyük ihtimal o konuşan onun varlığıydı. Yani bir cin benimle konuşmuştu. Ancak bunu kimseye anlatamazdım. Belki de benim delirdiğimi sanacaklardı. Uyumaya daldım. Bir yerde çanlar çalıyordu. Bir kilise, az ilerisinde de bir mezarlık vardı. Yavaş ve usul adımlarla oraya doğru ilerledim. Mezarlığa geldiğimde mezarlardan bir tanesinin açık olduğunu fark ettim. Başında o siyah adamlar, yani insana benzeyen ilginç varlıklar beni fark ettiler ve yanlarına çağırdılar.
Cenazeyi gömeceklerdi. Sen bizim ölümüzü yıkadın, kefenledin. Ama Efendimiz'i toprak kabul etmiyor. Sende bize ait bir şeyler var. Hemen onu ver. Yoksa onu toprak bile kabul etmeyecek dediler. Birkaç gece buna benzer kabuslar gördüm. İşime gidip gelirken gasilhanede yine sesler duymaya başladım. Önce ayak sesleri gelmeye başladı. Seslendim. Kim var orada dedim. Mehmet içeri ceset getirmişti. Of diyerek derin bir nefes aldım. Mehmet diğer taraftaki cesedi yıkamaya gitti. Cesedi yıkarken birinin nefes aldığını anladım. Hemen cesede baktım. Ulan yine mi bir şeyler olacaktı? Kalbini dinlemeye başladım. Nabzına baktım. Yok, ölüydü. Etrafı iyice kontrol ettim. Korkmaya başlamıştım yine. İçeride fısır fısır sesler duymaya başladım. Birileri konuşuyordu. Kim var orada diye seslendim. Sonra konuşmaları anlamaya başladım. Arapça konuşuyorlardı. Merak etme. Kimse sana bir şey yapamaz. Seni biz koruyacağız. Sen bize yardımcı oldun dedi. Siz kimsiniz dedim. Sonra ses gelmedi. Bir kez daha cesedi yıkayıp hemen işten izin aldım ve sokaklarda dolaşmaya başladım. Neler oluyordu? Bunlar neyin nesiydi diye bir banka oturup dalıp dalıp gidiyordum. Eve geçip eşimle ve kızımla biraz vakit geçirdikten sonra yatağa geçip uyumaya başladım. Bu sefer kendimi mezarlıkta buldum. Ama bu başka bir mezarlıktı. İleride birilerinin mezar başında beklediğini gördüm. Hepsi birden arkasına dönüp bana baktı. İnanılmaz derecede korkunç gözüküyorlardı. Aralarından bir tanesi yanıma doğru gelmeye başladı. Ben de o arada geri geri gitmeye çalıştım ama yerimde sayıyordum. Bağırır gibi oldum ama ses çıkmıyordu. Bizden korkmana gerek yok. Bugün yanına geldik. Seni her yerde gözetliyoruz. O büyücüyü toprak bile kabul etmeyecek. Ama biz Efendimiz'i gördük. Diğer büyücünün cin kabilesiyle savaşımız devam ediyor. Hepsinin işini bitireceğiz. Biz çok kalabalık ve çok güçlü bir kabileyiz dedi ve yatağımdan irkilerek uyandım. Hemen üstümü değiştirip gasilhaneye geçtim. O gün yıkadığım büyücünün yakın tarihlerinde ölen ve benim gibi tuhaf olaylar yaşayan biri oldu mu diye araştırmaya başladım. Tek tek bütün gasilhaneleri, camileri aramaya başladım. Bir tane gassal ölüyü yıkarken baygınlık geçirmiş. İzin alıp eve gitmiş. Hemen onu aradım ve çok acil konuşmamız gerekiyor deyip gassal ile görüşmeye gittim. İsmi Fethi'ydi. Gel dedim Fethi, neler oldu anlat bakalım. O da tek tek başından geçenleri anlattı.
Ölüyü yıkarken sesler duymuş. Hayvan sesine benziyormuş. Ama değil dedi. Bir ara su kesildi. Açmaya gittim. Geldiğimde cesedi göremedim. Neler oluyor derken birisi omuzlarımdan bastırır gibi oldu. Sonra yere düşüp bayılmışım dedi. Ayıldığında cesedi orada görünce hepsinin bir hayal olduğunu sanmış ve iyi değilim ben, bugün çalışmayacağım deyip izin alıp evin yolunu tutmuş. Fethiye hemen kefenin rengini sordum. Birkaç tane yakını vardı. Siyah kefen getirdiler dedi. İçinde bir şey var mıydı diye sordum. Yok dedi. Peki daha sonrası var mı bu olayların dedim. Yok dedi. Ne olmalıydı ki diye söylendi. Tamam dedim. Ceset hangi tarihte buradaydı diye sordum. Diğer ceset ile, yani bana gelen cesetle arasında 2 gün vardı. Siyah kefen, değişik ve tuhaf olaylar. Gizemli cenaze yakınları. Benzerlik vardı olaylar arasında. Bu da büyücüydü sanırım. Mezar yeri belli mi diye sordum. Hayır, yakınları söylemedi. Aldı ve gitti dedi. Yakınlarında bir tuhaflık var mıydı? Evet, bir tanesi benimle konuşmaya geldi. Gözünün biri mavi, diğeri siyahtı. Açıkçası beni bayağı bir korkuttu dedi. Fethi gitti ve orada biraz daha durup düşünmeye başladım. 2 tane ifrit cin kabilesinin arasında kalmıştım. Biri cenazeyi yıkadığım için beni koruyor, diğeri ise bana kötülük yapmaya çalışıyordu. Olaylardan anladığım, anlamlandırabildiğim şey buydu. O sıra kefenin içindeki kağıt geldi aklıma. Onu tamamen unutmuştum. Bu olayların bu kağıtla ilgisi var mıydı? Hemen eve gidip eşimi ve kızımı annesine yolladım. Onlara bir şey yapmalarından çekiniyordum. Kağıdı buldum. Arapça olsa bilirdim. Daha farklı bir yazıydı. Bunun ne olduğunu öğrenmek lazım dedim. Takip eden günlerde yine kabuslar görmeye başladım. Benden kağıdı istiyorlardı. Onu açık olan mezara koymalıydım. Rüyalarımda kilisenin arkasındaki mezara gidiyordum. Açık olan çukura tam kağıdı gömecekken beni koruyacak olan cinler gelip kağıdı elimden alıp sakın biz çok güçlüyüz sana bir şeyler yapamazlar deyip elimden kağıdı alıp beni oradan uzaklaştırıyorlardı. Bu şekilde birçok rüya gördüm. Tanıdığım bir cami imamı vardı. Kağıdı alıp ona götürdüm. O da anlamadı ne yazdığını. Bir cinci hocaya yolladı beni. O da anlayamadı ne olduğunu. Ama bir adres verdi bana. Oraya gittim. Bir büyücüydü bu kadın. Kağıda baktı. Bu Perslerin kullandığı çok eski Farsça dedi. Nereden bulduğumu sordu.
Ben de kefenin içinden çıktı, oradan aldım diyerek olayları hızlıca anlattım. Hemen bunu götür, kefenin içine geri koy. O büyücünün cinleri seni rahat bırakmaz, hatta öldürebilirler dedi. O kağıt orada olmazsa toprak bile kabul etmez onu deyip bana iyi şanslar diledi. Evime geçip tekrar düşünmeye başladım. Ağzımdan Allah'ın ismini hiç düşürmüyordum ama yine de geliyorlardı. Yatağa geçtim. Bir o yana dönüyorum, bir bu yana. Bir türlü uyuyamıyordum. Kalkıp sigara içiyorum. Geri yatağa geliyorum. Yok, uyku girmiyor gözüme. Sabah ezanından sonra sadece 5-10 dakikalığına içim geçmiş. Kendimi yine o kilisenin içinde buldum. İsa'nın çarmıha gerilmiş resmi karşımda duruyordu. Çok ürkütücü gözüküyordu. Kilisenin arka tarafından sesler geliyordu. Ne olur yardım edin diye biri bağırıyordu. Hemen kapıyı açıp bahçeye çıktım. Her yer alev alev yanıyordu. Kim var orada diye bağırdım. Hemen içeri gel diye bir ses. Alevler içeri sıçramıştı. Bütün kilise tutuşmuştu. Ön kapıya doğru ilerlemeye çalıştım. Dumandan boğulacaktım neredeyse. Kapı açılmıyordu. Orada sıkışıp kalmıştım. Gömleğimle ağzımı kapattım. Duman yutmamak için böyle yaptım. Ama nafile. Bütün duman ciğerlerime dolmuştu. Kolumdan bir el tutup beni dışarı çıkarttı. Bir anda yataktan fırladım ve deli gibi öksürüyordum. Yattığım kanepe tutuşmaya başlamış. Evi dumanlar sarmıştı. Ev yanıyordu adeta. Hemen kendimi dışarıya attım. İnsanlardan yardım istemeye başladım. Kısa zaman içinde itfaiye gelip evi söndürdü ve canımı zor kurtarmıştım. Bu olaydan sonra bir kliniğe kapatılıp yaklaşık 50 gün kadar tedavi alınmıştım. Klinikte o cinler bir şekilde yanıma geldiler. Tam olarak nasıl geldiklerini, neye benzediklerini burada paylaşmak istemiyorum. Onlar bana artık sana bir şey yapamazlar. Onların birçoğunu yok ettik ve diğerleriyle de anlaştık. Bizim büyüklüğümüzü kabul ettiler dediler. Olanlara hala inanamıyordum. O kağıt da evin içinde yanıp gitmişti zaten. O gün benim onları son görüşümdü. Sonrasında otomatik olarak ruh sağlığım da yerine gelmişti. Klinikten çıkmamı kolaylaştırmıştı bu durum tabii. Yine de klinikten çıktıktan sonra bir hoca ile görüşüp ona olanları anlattım. Bana bayağı bir iyi gelmişti. İçimdeki bütün her şeyi boşaltmıştım.
Hocam bana bir muska yazdı ve boynuma astı. Evlat, yaşadıkların çok ağır şeyler ve ucuz kurtulmuşsun. Bunu boynundan hiç çıkarma. Kutsal bir iş yapıyorsun zaten. Sürekli ağzında besmele ve dualar var. Bundan sonra sana gelmezler artık. Basit ve sıradan hayatına geri dön dedi ve beni uğurladı. Öyle de olmuştu. Eşim, kızım ve işimle ilgilenip hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Yine de bazı zamanlar yaşadıklarımdan ötürü kabuslar görmeye devam ediyorum. Allah'ın izniyle bu da son bulacak. İnanıyorum. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayelerin devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olup videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.